Herkese merhaba. Bugün sizlere Chery markasının elektrikli Fulwin E05 modelini tanıtacağım. Chery, kendi evi Çin'de düzenlenen bir fuarda yeni elektrikli sedan modeli Fulwin E05'i görücüye çıkardı. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda Chery Fulwin E05 yumuşak hatların hakim olduğu aerodinamik bir tasarıma sahip. Kaslı ön kaput ve ince led farlar alçak burun kısmıyla agresif bir görüntü oluşturuyor. Tampon kenarlarında büyük bir dikey hava girişleri bulunan modelin alt kısmında da aktif kapaklara sahip merkez hava girişi yer alıyor. Fulwin E05'e yandan baktığımızda çift renkli tasarıma sahip jantlar otomobile modern bir görünüm sağlamış. Fastback stili tavan yapısı, geniş omuz çizgisi ve gizli kapı kolları da bu alanda dikkat çeken tasarım detayları arasında. Ön cam üzerindeki lidar sensörü de otomobilin gelişmiş sürüş asistan teknolojilerine yol gösteriyor. 245-45 R20 Pirelli lastiklerle donatılan model 4800 mm uzunluğa ve 2900 mm aks mesafesine sahip. Arkada ise boydan boya uzanan led stoplar ortadaki Fulwin logosu ile birleştirilmiş. Otomobilin arka difüzörü de sportif görünümünü destekleyen detaylardan biri olmuş. Aracın içine geldiğimizde birden fazla katmandan oluşan minimalist bir kokpit bizleri karşılıyor. Fonksiyon tuşlarına sahip iki kollu direksiyon simidinin arkasında sürüşle ilgili bilgi ve uyarıların yer aldığı küçük bir dijital gösterge ekranı mevcut. Ortada ise büyük bir dokunmatik multimedya ekranı bulunuyor ve herhangi bir yerde düğme görmediğimiz için tüm fonksiyonların bu ekran içerisinde toplandığını tahmin ediyoruz. Konsol üzerinde, kapı panellerinde ve hatta ayak uzatılan alt kısımlarda dahi ambiyans aydınlatması kullanılmış. Kullanılan paspaslar ve ambiyans aydınlatması sayesinde oldukça etkileyici bir görüntü ortaya çıkmış. 2 adet kablosuz cep telefonu şarj ünitesi, mini buzdolabı, uyku ve rahatlama gibi 4 farklı moda sahip yapay zeka destekli akıllı kabin gibi özellikler de Fulwin E05'in donanımları arasında yer alıyor. Chery Fulwin E05'in teknik detayları henüz açıklanmadı. Fulwin E05 diğer pazarlarda da satışa sunulan global bir model olacak. 150 bin yuan yani 21 bin dolar civarında başlangıç fiyatına sahip olması beklenen modelin EREV yani benzinli motorun menzil artırıcı jeneratör olarak kullanıldığı bir versiyonu da olacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.